Cihan Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen de iyisindir inşallah.
Teşekkür ediyorum. Abdal Makamı'nda yeni bir bölümdeyiz. Bu bölümde yine bir konuya parmak basmak istiyoruz. Arzu faşizmi hocam.
Arzu faşizmi.
Evet.
O çok iddialı.
Çok iddialı. Mesela arzularımızdan utanmalı mıyız sizce?
Arzu herkesin duyduğu, toplum tarafından denetlenmeye çalışılan, ket vurulmaya çalışılan, tabu olarak gösterilen şeyler. Şimdi herkes yakınındaki birine, ona yasak olan birine arzu duyabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Çünkü bu kendi kendine, yani sen arzu duyuyorsun diye kötü bir insan değilsin. Sen arzu duyduğun şeye, yasak olan şeye bir yönelimde bulunursan, bir atraksiyon, bir atak gösterirsen, bunu fiile dökmeye çalışırsan o zaman o günah dediğimiz şeye doğru yaklaşmaya başlıyorsun. Ya da o yasağı delmeye, bu şekilde delmeye çalıştığında bunu bir yanlışa sürüklemiş oluyorsun. Yoksa arzuyu kendi içinde duydun, bir hissettin. Neden? Çünkü Hasancığım bizim maalesef toplumumuzun değerlerinde bu ket vurulan, tabu olarak gösterilen çok fazla şey var. Ve biz özellikle geleneksel toplumlarda olan bir şey diye düşünüyorum. Biz hep böyle daha dar çevrelerde yaşıyoruz. Yani karşı cinsle iletişimimiz başta yakınımızdaki insanlar olduğu için bizim de o yasak meselesi yakınımızdaki insanlara daha çok itiyor. İşte Oidipus sendromu, Elektra sendromu da bundan aslında türeyen. Yani karşı cinsle iletişimi kısıtlı olan ve işte geçmişinde psikolojik bu konuda sorunlar yaşamış insanlarda olan problemler oluyor bu. Ve
Bu aslında bunları dile getirememek de sonrasında sorun çıkarıyor.
evet,
Gerçekten. Yani utanıyor, sıkılıyor. Bir süre sonra artık kabuğu kırıyor yani. Bir noktadan sonra bir kırılma yaşıyor. Veya kötü olmayı seçiyor ya kendiliğinden bastırıyor. Aslında burada psikolojik destek de önemli bence.
kesinlikle. Bir de düşünsene Hasan, yani atıyorum teyzene ilgim var. Yani bunu nasıl birine söyleyebilirsin ki? Annene söyleyemezsin. Teyzene zaten <laughs> söyleyemezsin. Söylersen fiile döner, bu tehlikeli olur. Yani arkadaşlarına bile söyleyemezsin bunu. İnsanın sadece kendine söyleyebileceği şeydir bu.
Belki kendine bile söyleyemiyor.
Belki kendine bile söyleyemediği bir şeydir. Mesela şey olur zaten, bu bir şekilde dışa vuruluyor aslında, biliyor musun? Bir bakıyorsun Kız arkadaş seçiminde hoşlandığın birini bir bakıyorsun aslında o profilde. Yani sen istemeden o arzuyu bastırdığında bile arzu seni başka bir kimlikte benzer bir tipe gönderiyor zaten. Yani aslında hoşlandığımız insanların, karşı cinste hoşlandığımız insanların annemize babamıza benzemesinin altyapısında yatan şey bu. Yani bunu baskıladığımız için bu hale geliyor. Biz bundan nasıl kurtulabiliriz sorusu da bence şöyle. Önce kendimize itiraf edeceğiz. Bunun çok doğal bir şey olduğunu ve fiile dönüştürmediğimiz sürece, takıntıya dönüştürmediğimiz sürece bunun kötü olmadığını ve geçici olduğunu düşünüp bununla ilgili bir zihinsel ve eylemsel boşalımda bulunup bundan kurtulabiliriz diye düşünüyorum ki insan şey gibi biraz hani bebekler şeydir ya işte önünde bir oyuncak vardır, onunla 2 saniye ilgilenir. Sırf başka çocuk aldığı için o oyuncağı ister. O oyuncağı eline aldığı zaman da başka bir oyuncak ister. O yüzden arzu nesnelerimiz de böyle değişkenlik göstererek ilerler. Senin belli estetik algıların vardır. Bu estetik algılara uyan kadın sana yasak bile olsa senin çevrendeyse sen buna bir şekilde ulaşabiliyorsan ona arzu duyman çok olağan. Çünkü insan özde bir hayvandır. Bir hayvan da hayvanın yasağı yoktur. Yani hayvanın özüne baktığımızda hayvan her türlü doğasına uygun olan her şeyi yapabilir. İşte mesela şeyleri görüyoruz. Aslanlar atıyorum kardeşler büyüyorlar. Birbirleriyle çiftleşebiliyorlar. Onların bir yasağı yok. Biz de hayvan olduğumuz için özümüzde bu hayvan özümüzün bir parçası aslında arzu. Ve bu arzu doğal ama bizi ket vurulmuş. Yani bunu yapma, bu yasak denmiş. Bu insan doğasında olan çözemediğimiz, çözülmesi de gerekmeyen bir şey bence. Bunu sadece olduğu gibi kabul etmek gerekir diye düşünüyorum. Biz yasağı arzulayan insanlarız, hayvanlarız ama bunu fiile dökmeyelim sadece.
Ya bence de arınma gecesi gibi bir öz hakkımız olmasın bence.
Evet, yani işte hayvana ket vurdukça insanlaşıyor gibi görünüyor. Ama bir taraftan da neyi baskılarsan toplumlarda da öyledir. Yani alkolü yasakladın. Alkolü yasakladığın dönem, sigarayı yasakladığın dönem en çok içilen dönemdir. Yani gizli içerler, işte kapalı mekanda kendi aralarında içerler. Ama Çok içilir çünkü yasak. Mesela şeyi düşün. Pandemi dönemini hatırlarsın. Bazı şeyler yasaklanmıştı. O dönem o yasakları delmek, yani eline bin poşeti alıp gezmek
Daha tatlı geliyordu.
daha tatlı geliyordu. Bu insan doğasında olan bir şey. Yani aslında bizi rahatsız eden burada şu. Bunun yanlış olduğunu düşündürülmesi yanlış. Bu doğru. İnsan doğasında vardır. Kabul etmek gerekir. İçsel boşalımla, psikolojik boşalımla, fiziksel boşalımla bundan kurtulmak gerekir. Takıntı haline getirmemek gerekir. Belli bir seviyede takıntı veya fiile dönüyorsa da bunu psikolojik yardımla halledilebilir diye düşünüyorum.
Hocam o zaman bu bölümü de böyle ufaktan sonlandıralım isterseniz.
Son bir söz.
Tabii ki kapanışı size bırakıyorum.
Evet. Bununla ilgili de bir bölüm çekeceğiz ama şimdiden söyleyeyim. Hayatı başkalarının gözünden ve sesinden duymayın. Bunu duyun. Kendi doğrularınızı üretin. Çünkü her insan kendi gözlemini yansıtıyor. Bu kitaplar, filmler, gördüğünüz bazı başka şeyler, kanaat önderleriniz, sizi böyle belli bir düşünceye saplamaya çalışan. Siz bunların hepsini dinleyin ama kulak ardı edip kendi bildiğinizi yapın diye düşünüyorum. Görüşürüz.